Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Midas kurucusu ve C E O'su Egem Eraslan. Egem, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk.
Egem Eraslan'la birlikte bugün önemli konuları konuşacağız. Ee, öncelikle yatırım uygulamalarının sermaye piyasalarına katkıları ki Midas e, bu anlamda hem aldığı yatırımla fintech sektörüne, e, aldığı yatırımlarla fintech sektörüne ve ekosisteme önemli bir moral verdi. Hem de e, sermaye piyasası tarafında önemli e, oyun değişikliğine gitti desek yanılmış olmayız. E, detayları konuşacağız. Fintech sektörünü konuşacağız. İlk dokuz ayı nasıl geçirdik? Yabancı yatırımcıların ilgisini konuşacağız. Keza e, gerek Midas'a gerek son dönemde C P'ye e, yabancı yatırımcıların ilgilerini görüyoruz. Bu e, iki şirket özelinde mi kalacak yoksa sektöre e, ilgi sürecek mi? E, yine e, yatırım uygulamaları, Midas gibi yatırım uygulamaları sermaye piyasalarını e, nasıl geliştiriyor? Özellikle yurt dışı e, A B D ve Avrupa gibi borsalara yatırım imkanını e, aslında bireysel yatırımcıya nasıl sunuyor, nasıl kolaylaştırıyor e, konuşacağız. E, Egem, seni en son iki bin yirmi dört yılı Mayıs ayında konuk almıştık. O dönemde bir kırk beş milyon dolar yatırım almıştınız yine bir yatırım sonrası. Şimdi geçtiğimiz ay seksen milyon dolar yatırım aldınız ki bildiğim kadarıyla bir Türk fintech şirketi aldığı en yüksek yatırım olarak kayıtlara geçti. Yatırım tarafına geleceğim ama önce ilk dokuz ayı kısaca hem sektör hem de Midas nasıl geçirdi? Kısa bir özet buradan başlayalım isterim.
Bence finansal sektörde ürün odaklı olan şirketler için ilk dokuz ay bu sene iyi geçti.
Hı hı.
E, mevcut ürünlerini sadece pazarlamayla, e, reklamla büyütmeye çalışan şirketler için zor bir sene olduğunu düşünüyorum bu senenin. Ama yeni ürünler yapan, e, finansal hizmetlerde yeni ürünler çıkaran şirketler için iyi bir sene geçti. Bence bu senenin en iyi özeti e, toplumda yeni finansal ürünlere, e, inovatif ürünlere olan ilginin gerçekten arttığı bir dönemdi. O yüzden yeni ürün yapan şirketler iyi geçirdi. Biz de biliyorsun çok e, sık yeni ürün yapan bir şirketiyiz. Hatta bir, bir ürün şirketiyiz. O yüzden bizim için epey iyi geçti. Borsa İstanbul'daki pazar payımızı yüzde yetmiş büyüttük bu sene. E, yılın sonuna kadar da yüzde doksanla yüzde yüz arasında bir büyüme bekliyoruz.
Hı hı. Peki Egem, şimdi e, iki bin yirmi dört Nisan'da aldığınız yatırıma, yatırım o zaman bir fintech şirketi için en büyük erken aşama yatırımıydı diye kayıtlara geçti.
Evet.
E, bu o zaman katıldığın programda demiştin ki ben tekrar izledim programı, not aldım. iki üç senede atacağımız adımları bir senede atmamızı sağlayacak bu yatırım demiştin. E, dolayısıyla onu başarabildiniz mi? Ne gibi adımlar atıldı o yatırım sonrasında?
Bunu kısmen başarabildiğimizi düşünüyorum. iki bin yirmi dördün başından bugüne bakarsan aslında e, o gün sadece Türk ve Amerikan borsası ürünlerine erişim veren biraz daha basit bir platformduk. Bugün üzerine TEFAS fonları geldi, kripto paralar geldi, e, Borsa İstanbul tarafında kredili ürünler geldi, e, Amerikan borsası tarafında opsiyon geldi, kripto tarafında staking geldi. E, şimdi üstüne de varant ve V I O P ürünleri geliyor. Ee, bu bizim normalde üç senede atabileceğimiz adımları böyle neredeyse bir, bir buçuk senede atabilmemizi sağladı. iki bin yirmi dördün bizim için özeti, bence bizim gibi şirketlerin yatırım almasının en kritik tarafı da bu. Büyük çaplı altyapı yatırımlarını böyle tek seferde yapabilmem. Mesela iki bin yirmi dörtte biz on milyon dolara yakın bir para harcayıp e, veri merkezleri kurduk. Bugün e, üç farklı şehirde veri merkezimiz var. Böylece yani herhangi bir veri merkezinde bir problem yaşadığında başka bir veri merkezinde faaliyetlerinin sürdürülebilirliğini devam ettirebiliyorsun. Bir de risk, uyum, e, altyapı, e, siber güvenlik tarafında sistemler kurabiliyorsun. Bu sistemler de sana yeni ürünleri daha hızlı yapabilmeni getiriyor. iki bin yirmi dört epey sistem kurmakla geçti bizim için. Ondan sonra iki bin yirmi beşin belki takip etmişsindir. İlk yüz kırk gününde her yirmi günde bir yeni büyük bir iş yaptık. Hı hı. Ee, kullanıcımıza da söz vermiştik. yirmi günde bir büyük bir iş çıkacağız diye. Gerçekten ürün hızımızın çok arttığı bir dönemdi. Bu da tabii e, gelen sermayenin bir etkisi.
Hı hı. Peki şimdi e, son yatırıma gelelim. Dediğim gibi Türkiye'de bir fintech şirketinin aldığı en büyük yatırım seksen milyon dolar. Hem yatırımın büyüklüğü, aslında yatırım büyüklüğü kadar e, tabii ki yatırımcı kalitesi de çok önemli. Yatırımcıların e, kimler olduğu, e, ne iş yaptığı, dünyada bu alanla ne kadar ilgilendiği önemli. E, bu noktada neler söylemek istersin? Bir de yatırım sürecinde tabii yatırımcı turu sürecinde neler yaşandı? Yayın öncesi seni karşıladığımda biraz yorgun görmüştüm. Ee, sebebi de biraz bu demiştin. Geçen hafta sevgili Kıvanç bizimleydi. OnLayer'ın kurucusu. Onlar da bir yatırım turunda. Kıvanç'ı da biraz yorgun görmüştüm. Sizi çok mu yoruyorlar bu yatırım turu sürecinde?
<laughs> Ya bu, bu yatırımın bence hem bizim hem Türkiye için çok önemli olan taraflarından bir tanesi yatırımcı kalitesi. Şimdi baktığında tura Q E D liderlik etti. Q E D'nin kurucusu Nigel Morris, Amerika'da Capital One Bankası'nın kurucu ortağı.
Evet.
Amerika'da bir bankayı sıfırdan kurup büyütmek çok zor bir hikaye biliyorsun.
Kesinlikle.
Yani dünyada görülmüş en başarılı banka hikayelerinden bir tanesinin kurucu ortağı. Aynı zamanda Brezilya'da, Nijerya'da, Şile'de, Avrupa'daki çok büyük başarılı fintechlerin yatırımcısı. O yüzden bence bu bilgi birikimine sahip yatırımcının, bu kadar tecrübesi ve başarısı olan bir yatırımcının Türkiye'de gelip bir fintech'e baş, yatırım yapması çok önemli. Hem biz oradan bir şeyler öğrenebiliyoruz hem de kurumsallaşma yanında önemli adımlar atabiliyoruz.
Kesinlikle.
Hı hı. E, diğer taraftan I F C, yani Dünya Bankası'nın yatırım kolu, işte e, H S G eski ismiyle Sequoia China, dünyanın, Çin'in en reputasyonlu yatırımcısı. E, Spice Expeditions ve işte Revolut'un e, kurucusu e, Nick'in fonu Quantum Light yatırım yaptı. Bunun en e, bence önemli tarafı bu fonların tamamının Türkiye'deki e, Quantum Light dışında Türkiye'deki ilk yatırımı. E, Bir fon Türkiye'deki ilk yatırımını çok zor yapar. Çünkü ülkeyi bilmiyor, kültürü bilmiyor, sistemi bilmiyor, ticari hukuku bilmiyor.
Kesinlikle.
Bunları bir kere öğrettikten sonra yatırımcıya, ondan sonra yatırımcı ülkedeki yetenek havuzuna biraz daha alışır, sisteme biraz daha alışır ve gelip yatırım yapabilir. O yüzden baktığında Seri A'da da aynı şeyi yaşamıştık. Seri A'daki yatırımcıların da tamamı ilk defa yatırım yapıyordu Türkiye'de.
Evet.
Onlar şimdi başka şirketlere de yatırım yapmak için bakıyorlar. O yüzden bu açıdan bence hem Midas için hem Türkiye için çok önemli. Dünyanın en kaliteli yatırımcılarının gelip yatırım yapması, ilk defa yapması, artık başka şirketlere de bakıyor olması. İkinci tarafta bizim için en büyük önemi, artık güvenlik bizim işimizin bir özelliği değil, çok merkezinde. Güvenliği de sağlaman için işte bir siber güvenlik var, bir operasyonel güvenlik var. Bunlar bizim e, geçtiğimiz son bir buçuk senede çok iyi yatırım yaptığımız alanlar. Ama bir de finansal e, güven var.
Kesinlikle yatırımcıların e, güvenmesi gerekiyor.
Finansal güven... Evet, finansal güven de biraz bilançonda belli bir büyüklük tutarak yapılan bir şey. Yani belli krizlere karşı, belli olası potansiyel risklere karşı senin belli bir nakit rezervinin olması ve bu nakit rezervin şirket için bir nebze e, kemer olması aslında, e, emniyet kemeri olması. O açıdan bence bu yatırımın en önemli tarafı bizim güvene yaptığımız e, yatırımın artmasıydı. Yatırımcımız bize milyonlarca dolarıyla güveniyor, e, kullanıcılarımız. Biz de bu güveni bu şekilde e, gösteriyoruz aslında yatırımcımıza. E, süreç, süreç kolay geçmiyor tabii ki de ama e, bizim kültürümüzde biz yatırım turuna çıkan bir şirket değiliz. Bu yatırım turuna da çıkmadık biz. Bu yatırım turu bize geldi. Yani yatırımcılar term sheet teklif verdiler.
Bu da oldukça önemli bir konu.
Biz de o teklifi değerlendirmeye karar verdik. Bizim kültürümüzde biz üç yüz altmış beş gün standardı en yüksekte tutuyoruz. En iyi kullanıcı deneyimi, en, en fazla kullanıcı mutluluk oranına gitmeye çalışıyoruz. En yüksek standardı korumaya çalışıyoruz tasarım ve güvenlikte. Bu standart aslında, bu yüksek standart bir noktadan sonra yatırımcıyı sana getiriyor. Yani metriklerimize baktığında, e, karlılığımıza baktığında, büyüme oranlarımıza baktığında dünyadaki şu an e, fintech sıralamasında böyle yüzde birlik bir kesimdeyiz. O da yatırımcının dikkatini çekiyor ve e, yatırım yapmak istiyor. Bu yatırımcılarla da bizim uzun süredir ilişkimiz vardı.
Hı hı. Şimdi e, az önce e, önemli bir kaynak geldiğini söyledin şirketin kasasına. E, bu kaynak ve bu kaynağın önümüzdeki dönemde hangi alanlarda kullanıcılığı, kullanılacağı noktasında biraz açar mısın stratejiyi?
Bu kaynağın bizim için en önemli tarafı finansal güvenlikti. O yüzden bu kaynağın tamamını kullanmayacağız. E, tamamını kullanmak için de almadık aslında. Önümüzdeki olabilecek risklere karşı, işte dalgalanmalara karşı bilançomuzun daha korunaklı olması için bu büyüklükte bir yatırım aldık. Ama bununla birlikte bu yatırımın bize sağladığı en büyük şey aslında bir önceki yatırımda söylediğim gibi işte beş senede yapacağımız işleri şimdi dönüp iki buçuk senede yapabileceğiz. Bu hız bizim bugün kullanıcımızın bizden beklediği bir şey. Yani bizim kullanıcımız artık bazı ürünler için beklemek istemiyor. İşte WebTrader çok uzun süredir kullanıcımızın beklemek istemediği bir şey veya türev ürünler artık Midas'la yapmak istediği bir şey. O yüzden bu yatırımı almamızla birlikte hem yeni borsalara yatırım yapabileceğiz. Detayını da konuşuruz. İşte Avrupa borsalarını Midas'a getiriyoruz. Hem de mevcut ürünlerde derinleşmeye götürebilecek bizi. İşte bu ürünlerde Borsa İstanbul'da sadece e, basit alım satım vardı eskiden. Şimdi artık gelişmiş alım satım var, kredili işlemler var, varant ve V I O P geliyor. Artık daha bütünsel olarak o e, ürünleri e, kullanıcımıza sunabileceğiz.
Şimdi aslında biraz onun detaylarına gelecektim. Borsa İstanbul, Amerikan borsaları, yatırım fonları, kripto paralar tek platformda buluşturuyorsunuz. Notlarımda üç buçuk milyon kullanıcıya hizmet veriyorsunuz diye almış ama eksikse düzeltirsin yanlışsa.
Evet.
Önümüzdeki dönemde hem yurt içi hem de yurt dışı kullanıcıların için buluşturmayı planladığınız ürünleri bir açar mısın biraz daha?
Ee, öncelikle şu anda ilk hedefimiz Borsa İstanbul'da derinleşebilmek. Bizimle yatırım yapan kullanıcıların, bunu yayından önce de konuşmuştuk, e, portföyleri bizimle birlikte büyüdü.
Evet.
Yani üç senedir, dört senedir düzenli olarak Midas'a para yatırıp portföyünü büyüten büyük bir yatırımcı grubu var. O yatırımcıların portföyü büyüdükçe ihtiyaçları da büyüdü.
Evet.
Aslında biz şu anda o ihtiyaca e, karşılık verecek ürünleri geliştiriyoruz. Bunlardan bir tanesi V I O P ve Varant. E, orada türev, e, türev ürünler e, lisans yetkimizi bekliyoruz.
Evet.
O yetkimiz geldiğinde çok hızlı bir şekilde kullanıcımızla buluşturacağız. Borsa İstanbul bu arada, daha önce yabancı borsaları konuşmuştuk ama Borsa İstanbul bizim en büyük ürünümüz bu arada.
Evet. Kesinlikle.
Ee, en çok kullanıcımızın olduğu, en çok ürünün kullanıldığı yer Borsa İstanbul. İkinci tarafta yeni borsalara erişim sağlayacağız. Yılın sonunda Avrupa borsaları geliyor. Yakın zamanda Amerikan borsalarında opsiyonları çıktık. Ee, yirmi dört saat işlem yapabilme tarafına gidiyoruz. Artık Amerikan borsasında Midas'ta yirmi dört saat haftanın, hafta içi her, her gün, her saat işlem yapabileceksin. Ee, kripto tarafında çok heyecanlı olduğumuz yerler var.
Orayı da sormak istiyorum, neler yapacaksınız ki piyasada biraz hareketlendi kripto tarafında. E, staking dedin, e, Hangi ürünlere stake'ler, staking gelecek yani?
Staking sağladığımız ürün e, token sayısını, kripto para sayısını arttıracağız önümüzdeki dönemde. Bugün bir tane daha geldi bu arada. E, takip edenler e, görmüştür öğlen saatlerinde. E, pardon, sadece Midas'ı, e, Midas çalışanlarına önce geldi. Şimdi biz test edeceğiz. Yakın zamanda kullanıcımıza açacağız. E, oradaki kripto para sayısını arttıracağız staking sağladığımız ve orada çok güzel bir nüans var. Blokesiz staking. Yani kripto paranı bloke etmene gerek yok, e, kitlemene gerek yok yedi gün, on dört gün.
O oldukça önemli.
Evet, blokesiz bir şekilde
Çünkü kilitli olunca e, bazı fırsatları kaçırabiliyorsun piyasada.
durduğu yerde hem çekebiliyorsun hem satabiliyorsun. Her türlü tasarrufunu sağlayabiliyorsun orada. İkinci tarafta e, para, kripto para yatırma tarafındaki ağ sayısını genişletiyoruz ve bize kripto para çekimi yoktu, onu getiriyoruz. Şimdi artık kripto para çekebileceksin. Hı hı. Ve şu anda en aktif çalıştığımız şey kripto para tarafında e, DeFi'ye erişim. Merkeziyetsiz finansa erişim hala bir miktar zor ve karmaşık. Biraz da orada güvenlik zor biliyorsun. Kullanıcının kendi anahtarını tutması gerekiyor ve biraz orada güvenliği kendisinin sağlaması gerekiyor.
Kesinlikle.
Evet. Şu an amacımız bunu Midas üstünden yapman. Midas güvenliğiyle, pürüzsüzlüğüyle çok kolay bir şekilde DeFi üstündeki bir grup kripto paralara, paralara veya protokollere erişebilmen.
Hı hı. Kripto tarafında da orta ve uzun vadeli hedef ne Egem? Yani Midas olarak hedefiniz ne orada?
Kripto para tarafında exchange'in, borsa tarafının o oyunun bir miktar artık oynandığını ve bittiğini düşünüyoruz. Yani orada e, borsa tarafında çok e, inovasyon getirebileceğin şeylerin sayısı artık azaldı. Biz biraz daha son kullanıcı tarafına odaklanıyoruz. Yani kullanıcının kripto para tarafından nasıl ihtiyaçları olabilir? Hı hı. Bir tanesi DeFi'de farklı protokollere girmek olabilir. Bu protokollerde mesela sana yield sağlayan, işte sana kazanç sağlayan bazı protokoller var. Çok yüksek e, kazancı şeye, staking'e göre ama ulaşımı zor. Bunların aslında ulaşımını kolaylaştırmak, kripto para transferlerini çok daha pürüzsüz, çok daha ucuz hale getirmek. Bununla çok uğraşıyoruz ve senin aslında kripto paranla geleneksel finanstaki paranı çok daha pürüzsüz bir şekilde çalıştırabilmeni hedefliyoruz. Bizim en büyük amacımız o aslında. Kripto ve geleneksel finans arasında seni çok pürüzsüz bir şekilde akışkanlıkla çok rahat gidip gelebilmen.
Evet. Bu arada staking diyoruz. Bilmeyen izleyicilerimiz olabilir. Tabii bir teknik e, oluyor. E, mevcut kripto paranızı e, belli bir vadede e, nasıl ki mevduata e, yatırıyorsunuz. Vade sonunda e, kripto para kazanıyorsunuz. Belli oranda verilen faiz oranında diyelim.
Evet, faiz veya mevduat demek e, şey riskli olabilir.
Doğru değil. Riskli olur. Onu ben söyledim.
E, orada aslında e, zincirdeki, e, blok zincirdeki işlemlerin teyidine yardımcı olarak oradan o blok zincirin ürettiği kazançtan bir e, gelir e, elde ediyorsunuz.
Benim sorumluluğum. Evet. Teyidine istinaden pay alıyorsun. Gelir elde ediyorsun ama hani izleyicinin kafasında otursun Mantığıyla söylemiştim ama teşekkürler uyarı için, doğru söylüyorsun.
Doğru.
E, tehlikeli olabilir. E, peki şimdi güvenlik tarafına gelelim genel anlamda. E, şimdi çok hızlı büyüdünüz e, son dönemde. E, güvenlik e, altını çiziyorsunuz yayının başından beri. Olmazsa olmazınız. E, başta kullanıcı güvenliği olmak üzere e, neler yapıyorsunuz o tarafta, biraz açar mısın?
Kullanıcı güveninin bizim için e, birkaç tane düzlemi var. Birincisi gerçekten teknik <clears throat> güvenlik. Yani Borsa İstanbul'da hisselerin Takasbank'ta duruyor. Orada bir nokta altı milyon T L'ye kadar zaten e, işte e, devlet garantili e, sigorta fonun e, var. E, nakitlerin bankalarda duruyor zaten. Türkiye'deki yerleşik bankalarda duruyor. Amerika tarafında hisselerin e, Amerika'da lisanslı, Amerika'nın en büyük saklayıcı kuruluşlarında duruyor. Bu saklayıcı kuruluşlardaki hesaplarda da beş yüz bin dolar hesap sigortan var. E, bu da S I P C e, dediğimiz bu Securities Insurance Protection Corporation var. Amerika'da federal hükümetin yetkilendirdiği bizdeki sigorta fonu gibi düşünebilirsin. E, bu fon tarafından her bir tekil hesap beş yüz bin dolar sigortalanıyor. Bence bu e, güvenlik açısından önemli bir teminat. E, kripto para tarafında da saklama tarafında kurumsal bankacılığın kullandığı en güvenli saklama standartları ve yatırımlarını yaptık aslında orada. Bu teknolojiyle birlikte böyle kripto para tarafında anahtarların tek bir yerde durmuyor. M P C dediğimiz bir teknolojiyle bölünüyor, farklı yerlerde parçalanarak saklanıyor ve e, kripto paraların yüzde doksanına yakını e, soğuk cüzdanda saklanıyor. Böylece orada da çok ciddi bir güvenlik elde etmiş oluyorsun. Bu biraz böyle operasyonel güvenlik gibi düşünebiliriz bunu. Bunun yanında e, işin sürekliliğinin güvenliği çok önemli. Bunun için de üç farklı veri merkezi kurduk. Hı hı. Epey kompleks bir yatırım yaptık orada. Herhangi bir şehirde olağanüstü bir durum olması durumunda hizmetlerimizi farklı bir şehirdeki veri merkezine kaydırarak hizmetlerin sürekliliğini sağlayabiliyoruz. Ve bence üçüncü ve en önemli şey de, buna siber güvenlik de dahil, üçüncü ve en önemli şey de finansal güvendi.
Hı hı.
Bizim sektörümüzde finansal güven biraz bilançonuzun büyük olması ve bir nakit varlığa sahip olmanızla oluyor.
Kesinlikle.
Bugün yüz milyon doların üzerinde artık bu yatırımla birlikte bir nakit rezervimiz var. Bu da bizi finansal olarak ciddi anlamda güvenilir bir noktaya getiriyor.
Kesinlikle. Peki şimdi Egem, hani şirket olarak piyasaya getirdiğiniz bir standart var desek yanılmış olmayız. Komisyonsuz, masrafsız ve pürüzsüz yatırım zaten söyleminizdi. Senin de söylemindi, bu programda çok söyledin. Burada komisyonsuzluk nasıl işliyor? Yani bu sürdürülebilir bir şey mi? Herkesin aklındaki soru bu herhalde.
Biz sürdürülebilir olduğunu düşünüyoruz ve bence bunun en büyük teminatı şu anda Midas'ın karlı olması. Ee, bizim iş modelimizde biz tekil ürünlerden büyük komisyonlarla para kazanmak değil, büyük bir kullanıcı grubundan çok daha az komisyon alarak para kazanmayı hedefledik. Bu model ancak belli bir kullanıcı sayısının üstüne çıktığında mümkün olabilir. Yani bugün bunu sıfırdan başlatsan ve desen ki ben on bin kullanıcıyla Midas'ın modelini uygulayacağım, para kazanamazsın ve sürdürülebilir olmaz. Ama ayda yedi yüz yetmiş bin aktifin varsa, üç buçuk milyon kullanıcın varsa artık bunu sağlayabiliyorsun. Biz Borsa İstanbul'da komisyon almıyoruz ama Borsa İstanbul komisyonsuz ürünün altında e, kredili yatırıma erişim veriyoruz. Orada bir kazandığımız para var. Daha gelişmiş ürünler var. Varantlar, V I O P'lar var. Hı hı. E, aynı zamanda Amerikan borsalarında piyasaya göre çok çok daha uygun bile olsa ufak bir komisyon alıyoruz. Hı hı. E, bu bize ölçek ekonomisi yaratma şansı veriyor. Hatırlarsan e-ticarette de eskiden çok ufak paralar kazanırdı e-ticarette siteler.
Evet.
E, ya bu sürdürülebilir mi acaba derlerdi. Şimdi bugün e-ticaret siteleri çok devasa paralar kazanıyorlar.
Evet.
O yüzden biz biraz daha e, hizmetlerimizi çok çok uygun fiyatlarda, çok uygun komisyonlarda verip çok büyük bir e, kullanıcı grubuyla bunu yapabiliyoruz. Ve şu aslında bence çok önemli. E, bir kullanıcımız bir ürünü bizimle kullanıyorsa yaptığımız diğer her ürünü bizimle kullanma ihtimali yüzde elliden fazla. Bu sana çok büyük bir şey şansı getiriyor. Bu veriye sahipsen şunu söyleyebiliyorsun. Ben bu üründen az bir para kazansam bile altı tane ürün yaptığımda bunun üç veya dört tanesi de kullanıcı tarafından kullanılacak ve ben daha fazla para kazanabileceğim. O yüzden aslında bu bir ölçek ekonomisi. E-ticarete de benziyor. Bu modellerde şunu sadece bilmek lazım. Bu modellerde herkes bu modelle para kazanamaz. Yani bu modelle para kazanman için Midas büyüklüğünde olman gerekiyor.
Hı hı. Peki Egem, son otuz saniyemiz. Burada hani son çeyrek ve iki bin yirmi altıda hedefler ana başlık halinde verirsen sevinirim.
Bizim önümüzdeki dönem üç tane büyük hedefimiz var. Bir tanesi ihtiyaçları bizimle büyüyen kullanıcılarımız için daha gelişmiş işlemler sunabilmek, V I O P sunabilmek, Varant sunabilmek, Web Trader gelişmiş işlem platformu sunabilmek, kripto tarafında ağları genişletmek, staking'i genişletmek, para çekimlerini getirmek, DeFi'ye erişim vermek ve yeni bir borsa getireceğiz yakın zamanda. Avrupa borsaları yılın sonunda Midas'ta geliyor. Şu anda bu üç tane konuya odaklandık. Önümüzdeki altı on sekiz ayın en büyük hikayesi bunlar olacak.
Egem, çok teşekkür ederim değerli katılımın, yorumların için ve e, koyduğunuz hedeflerde başarılarınızın devamını diliyoruz Bloomberg H T ailesi olarak.
Çok teşekkürler.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Midas kurucusu ve C E O'su Egem Eraslan'dı. Egem Eraslan'la birlikte özellikle geçen ay aldıkları seksen milyon dolar yatırım ve Midas'ın bu yatırımla birlikte hem yurt içi Borsa İstanbul hem de yurt dışı borsalar ve kripto para tarafındaki hedeflerini konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.